Merhabalar hocam. Hocam kardeşim iki bin on altı yılında meme S A teşhisi konulmuştu. on sekiz kür kemoterapi aldı, operasyon yapıldı. Ama kanser durmadı tabii. Akciğerinde su toplanması, akciğerinde metastaz, böbrek üstü ve karaciğerinde kemik metastazı oldu. Bacağı kırıldı, kilo kaybı yaşadık. Tabii daha önceden kemoterapi de aldığı için bu defaki şeyde kemoterapi almak istemedi. Biz de mecburen hastamıza alternatif şeyler kullanma arayışına girmiştik o zaman. Macun olsun, ham propolis olsun arıcıdan, arı zehirli propolis olsun. Hatta internetten yağ özleri falan almıştım o zaman. Bir fayda göremedik hocam. Ta ki sizin videonuzu görene kadar. Hocam biz bunu kullandık. Zaten Türkiye'de yoktu. Sağ olun, Allah razı olsun, yardımcı da oldunuz bize bu konuda. İki aylık bir sürede hocam dediğiniz şeklinde kullanmaya başladık zaten. Dediğiniz ölçülerde. Hocam sonra P E T çektirdik iki ay sonra. Ne böbrek üstünde, ne akciğerde, ne karaciğerinde bir şey çıkmadı. Şok olduk. Hatta medikaldeki doktor da dedi ne kullandıysanız yaramış dedi. Aynen devam dedi yani. Kullanmaya da başlayın tekrar dedi. Yani şey yapmayın, bırakmayın dedi. Yani hocam biz Allah razı olsun, biz fayda gördük. Tüm hastalar da fayda görsün diye bu ses kaydını gönderiyorum. Bu hastalar için zaman kaybı çok önemli hocam. Gerçekten bu propolis bulunmaz bir nimet kanser hastaları için. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Görüşmek üzere hocam.